Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta mega kumbara açıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Hadi bakalım. 106 mücevher, 508 altın, 213 Süper Ender, Süper Ender, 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 Süper Ender, Süper Ender. Hadi ya. Destansı. Ya bu mu ya? Ender. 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 Yeter ya. Oğlum şöyle basacağım yemin ediyorum ya. Oğlum yok işte ya. Ya hayır. Hadi be efsanevi. Ya yine mi? Gizemli! Gizemli geldi! Ne? Kostüm. Süper Ender. Süper Ender. Ne güzel. Harikaya çıksaydı ya. Oh, ya. Öf. 50 altın nedir ya? Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitir. Bir dakika. Sizden ne gelecek? Bakalım. Ona göre. Free drop. Bir dakika, free drop'a da bakacağım. İlk önce bunu alalım. Free drop. Hadi bakalım. Umarım bundan güzel bir şey gelir ya. Şöyle. Süper Ender. Bir dakika. 100 altın mı? Ya. Oğlum ya. İyi arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.